Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi yaş altı yasak için yapılan gönderiler, gönderilere, tweetlere, videolara falan filan bakacağız arkadaşlar. Gerçekten güzel tweetler, gönderiler, içerikler yapmış arkadaşlar ve bizler ve bizlerle yirmi yaş altı gençlerle, yirmi yaş altı arkadaşlarla güzel bir taşak geçmişler. Ve biz bu geçilen taşaklara bakacağız ve sinirli bir tepki vereceğiz. Arkadaşlar ben de yirmi yaş altıyım, evden çıkamıyorum. on sekiz yaşındayım ben. Öyle yani evde tıkılı kaldık. altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı yasak geldi. yirmi ve altmış beş yaş arası çıkıp gezebiliyorum mesela. Annemle babam ailecek gezmeye gittiklerinde ben sadece arkalarından su döküyorum. Mesela evde ekmek almaya gitmiyorum. Bu çok iyi. Yusuf direkt başlayalım bakalım. Arkadaşlar şu anda Twitter'dayız. Twitter'da bir kardeşimiz böyle bir tweet atmış. yirmi, yirmi yaş altı yasak gelmiş, götümde plakamım var, kaçarım amına koyayım demiş. Çok doğru. Artık komik oldu. Önce altmış beş üstü dedik. Sonra yirmi dokuz yaş altı dedik. Şimdi kırk beş üstü olsun. yirmi beş altı olsun. Şuna sokağa çıkmayın diyemedik. Şuna sokağa çıkmayın diyemedik. O kadar yasak koyduk. altmış beş yirmi. Şu bu. Sadece otuz beş milyon evde tuttuk. Geri kalan kırk altı milyon ne yapacak? Ne yapsın? İşe, gitme, işe mi gitmesin, çalışmasın mı? Büyüklerle dalga geçerken yirmi yaş altı yasak gelmiştir.
Ama biraz gizli çekiyor. Ama biraz gizli çekiyormuş gibi ya. Cümlenin selamı yok. Ama biraz
Büyükler dalga geçerken yirmi yaş altı.
gizli çekiyor. Ama biraz gizli çekiyormuş gibi ya. Cümlenin selamı yok. Ama biraz
yirmi yaş sokağa çıkma yasağı. Şimdi ben yirmi buçuk yaşındayım. Özgür mü sayılıyorum yoksa yirmi yaş altı ve yirmi yaş ve altı olduğundan yasak mı oluyor bana? Kafalar çok karışık. Abi cidden yirmi yaş altı yasak geldi ve yirmi yaş ve altı yasak. yirmi yaşında bir insan dışarı çıkabilecek mi acaba? Ama neyse, bunu ben düşünmek zorunda değilim çünkü ben on sekiz yaşındayım. Yani ne yapıyorum? Dışarı çıkmıyorum. Hop yazmış ki yasak mı gelmiş, yirmi yaş altı mıymış falan filan. Tabii siz ellerinde tabii biralar falan filan. Ama siz yirmi yaş üstü bellisiniz. yirmi yaş altı gençliğe yasak gelince abilerin tepkisi.
Ya size ya bize dar gelecek oğlum. Nerede onlar da o yürek? Anca fare gibi sokaklarda yaşar kaçarlar. Biz her dakika sahnedeyiz ha. Abilere selam, çatışmaya devam.
Al işte görüyorsunuz arkadaşlar. Hani cidden bu yasaklar falan bize yaramıyor. Gerçekten hiç yasaklar bize göre değil ya. Bize salacaksın abi, bize özgürlüğümüzü kısıtlamayacaksın ya. Bu durumda bana da yasak gelmiş oluyor demiş. Ulaş ya, Ulaş Yakan. Ben hep on yedi yaşındayım. yirmi yaş üstüne yasak gelmeyince biz. Oh ne güzel, altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş ve altı. Yani yirmi yaş ve altmış beş yaş arası rahat rahat gezebiliyor. Çok güzel. Hepsinden bu durumdan biz etkileniyoruz var ya. Yasak gelmiş. yirmi yaş altı yasak gelmişti ve ben.
Abi biz ülkece manyağız gerçekten ya. altmış beş üstü yasak, yirmi yaş altı yasak, yirmi yaş üstü devam ki. Abi ya cidden var ya. yirmi yaş altı gençler yasak gelince. Oo adam evde lan. Ama bu adam hiç yirmi yaş altı gibi durmuyor oğlum. Bu arada cidden adam hiç yirmi yaş altında değil yani. yirmi yaş altı sokağa çıkmak yasak ilan edildi.
Bildiğiniz gibi koronavirüs yüzünden ülkemiz ve de dünya sıkıntılar yaşıyor. yirmi yaş altı ve altmış yaş üstü vatandaşlarımızın sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Zaten altmış yaş üstü sokağa çıkma yasağı olmuştu.
Sen bunu neden açıklıyorsun abi?
Şimdi de yirmi yaş altı gençlerimizin sokağa
Biz bunu zaten biliyoruz abi, teşekkürler. yirmi yaş yasak gelince sokakta gezenlere bakan yirmi yaş altı ve altmış beş üstü. Ve koydukları resim. Aga be, üzüyorsunuz be arkadaşlar. Biliyorsunuz bir olay vardı. Adam altmış beş yaşında bir altmış beş üstünde bir dedeyle dalga geçmişti. Şimdi herkes paylaşmış. O altmış beş üstü dede şimdi o yirmi yaş altı çocukla dalga geçsin falan filan gibisinde. Güzel bir şey atmışlar. O duruma cidden çok üzüldüm. Yasak bitince yirmi yaş altı.
İşte bu.
Abi neden dalga geçiyorlar be? Lan var ya. Aa bak bu dede demek yirmi yaş altı sokağa çıkma yasak geldi evladım. <laughs> Bu dede işte. Cumhurbaşkanı yirmi yaş altı sokağa çıkma yasak geldi. Ben. Bu ne lan Allahsızlar.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne Allahsızlar?
Abi buna da böyle bir dalga konusu yapmasın ya.
Bu ne lan?
Çukur'un en duygusal sahneleri arkadaşlar. Ben Çukur izlerim gerçekten. Çok deli çukurcuyumdur.
Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
yirmi yaş altı yasak ve ben. Aga be. Üzdüm be. Mood yirmi yaş altı. Bakkala gitmekten kurtulan yirmi yaş altı kardeşler, kesinlikle işlemeyin. Videonun başında söylemiştim. Artık bakkala gitmiyorum. Çok iyi, çok iyi. Ama ailem bir yere gittiklerinde sadece arkalarına su dökebiliyorum. Veyahut da el sallayabiliyorum. Sırt sırta beraber atlatacağız bu koronayı, sıkma canını, kumandayı vereceğim söz. Anlık yirmi yaş altı. Arkadaşlar bu video aşırı ünlü oldu ya cidden, bu arada bunu çok iyi biliyorsunuzdur.
Bakanım ne yaptınız siz bize? Ne yaptınız? Euzubillahimineşşeytanirracim.
<laughs> Euzubillahimineşşeytanirracim. Siverek'te tartıcı, tartıcılık yapan ufaklığın yirmi yaş altı yasağı öğrendi ya.
Ne geziyorsun? He? Tartıcılık mı yapıyorsun? yirmi yaşından küçüklerin sokağa çıkması yasak ama.
Aga be. Çocuk üzüldü.
Eve git, tamam mı?
Dondu kaldı çocuk. Aga be yapmayın be. Çocuk üzüldü, dondu kaldı lan. Vallahi. <laughs> Biri de elbet bir gün diye bir tweet atmış, yirmi yaş altı. Ya gerçekten her şeyi fırsatını istifade yapıp her şeyi bir komedi, bir şaklabanlık, bir şeylik çeviriyor ya gerçekten ya. Sokağa çıkamayan yirmi yaş altına karşı yirmi birler. Bir gacı kardeşimiz de tweet atmış, yirmi yaş altı çok mutsuz ve çaresiz, lütfen onunla dalga geçin.
Ne oldu? Yaşlılara duyar kasıyorsunuz. İşte şaka yapmayın falan. Üzülüyorlar. Biz de üzülüyoruz. Özellikle ben çok üzülüyorum. <laughs> Dışarı çıkmak istiyorum ya.
<laughs> Dışarı çıkmak istiyorum deyip ağlıyor.
Ne oldu ya?
Oha, sokağa çıkan yirmi yaş altı. Bir şey diyeyim mi? Efsane kaçıyor yalnız ha. Hepsini de sıyırıyor vallahi. Kanka harbi helal olsun, çok iyi kaçıyorsun ha vallahi. Aga be. Oğlum bizi evde tutamazsınız lan. Arkadaşlar Instagram'da bir tane böyle bir tweet atmışlar. Kardeşim yazmış. Kalk siktir git ekmek al yazmış. <laughs> Abisi elim ayağım titriyor sinirden yazmış gerçekten. Yani bu yirmi yaş altı yasak gerçekten çok işin işine yaradı. Burada bir tane yirmi yaş altında bir genç kardeşimiz var.
Evet, sen olmadığına göre bakkala ekmek almaya ben gidiyorum. Dışarıdan bir isteğin var mı?
Şef Mehmet Yalçınkaya'nın çocuğu galiba.
Şimdiye kadar hep biz seni gönderdik.
Mı?
Çok gittik zamanında, şimdi sıra sizde.
Peki, teşekkür ederiz.
yirmi yaş altı sokağa çıkma yasağı ilan edilince. altmış beş üstü.
Lan ihtiyar, ya siz öleceksiniz ya biz lan.
<laughs> Abi bu en efsanesi olmuş. Evet arkadaşlar bugün bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bu uykudan yeni kalktım. Şu an gözlerim şiş. Gördüğünüz gibi göz altlarım falan filan direkt video oturdum. O yüzden böyle ölü gibiyim. Sağ alttan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve lütfen like atın. Like like like. Sadece like istiyorum. Pardon. Sadece like istiyorum. Pardon. Sadece like istiyorum arkadaşlar. Abone de olun, evet. Abone de önemli, like de önemli. Abone ikisini yapın yani ya. Çok bir şey sürmüyor yani. Evet. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.